Metin2 Marmara Büyülü Silah Sura serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizleri Nefrit'te karşılıyorum. Bildiğiniz gibi altın futbol topu etkinliği var. O yüzden ikinci kat için pelerin kasmamız gerekiyor. Ben de bu hesapla Nefrit'te biraz metin farmı yapacağım. Hatta biraz değil, saat şu an sabah 10.30. Yani öğlen 1'e 2'ye kadar yapmayı planlıyorum. Tabi ara vererek alttan film falan vesaire bir şeyler açarak. İtemlerimiz iyi değil. Yüzük de yok. Ne kadar sağlam hesabımız bilmiyorum. Kesebilir miyiz onu da bilmiyorum derken hemen bir tane metin bulduk. Deneyelim şöyle. Ne kadar vuruyoruz metne göremedim. Şu an 4, 9, kritikte 9. A kesebiliyoruz. Ya yüzük yok. İtemler ETP hesabında kullandığım itemler. Bence gayet iyi. Ben burada biraz metin farmı yapayım. Sonucunu sizlere gösteririm. Görüşmek üzere. Metin kesmeyi bıraktım. Okey kartlarını oynuyordum. Sonuncudan maalesef bronz aldık. Zaten çok bir şey yok. 3 tane vardı. 2 tane gümüş okey, bir de bronz alabildim. Onun yanında artı 4 bir canavardan koruyan taş düşürdüm. 300'e yakın pelerin kastım. 160 tane falan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bu sayfada bir hava kılıcı, 2 tane büyülü keskinlik, diğerleri de öfke, kamuflaj, ninja, bıçak çevirme, para edebilecek BK'lar. Toplamda ara vererek 2,5-3 saat geçirdim burada. Tabii hepsinde aralıksız metin kesmedim. Dediğim gibi dinlenerek, ara vererek, başka işlerle uğraşarak metin farmı yaptım. Gayet yeterli. Hadi şu karanlığın sandıklarını da bir açalım. Belki bir zümrüt küpe alırız ha. Az çok demeden. Mavi ejderha yayı, boynuzlu kask, cennetin gözü bilezik, artı 6. Bir de ne verdi? Artı 6 ortak diş kılıcı derken burada da artı 7 itemler var. Bunlara bir 8 deneyeceğim. Eğer 8 çıkarabilirsem 9'a beraber deneriz. Devam edelim. Ben Safir ve Grena'yı artı 4 seviyesine getirdim. Size böyle incik boncuk şeyleri gösterip canınızı sıkmak istemiyorum. Beni biraz zorlar diye bol bol fasulye almıştım ama aksine hemen artı 4 oldu. Bunları da beraber yerlerine yerleştirelim. Grena'yı taktım. Safir'i de buraya takıyoruz. Dediğim gibi sadece Yeşim ve Onyx kaldı. Paramız kısıtlı. Şu an bunları almak istemiyorum. Devam edelim. Şimdi bana ışınlanma yüzüğü lazım. Ben de 20 tane razadör, 20 tane de nemere sandığı aldım. Bunların hepsine 4 won verdim. Umarım hem yüzüğü alabiliriz hem de parasını çıkartabiliriz. Hemen razadör sandığıyla başladım. Level'e de dikkat etmem lazım. Level almak istemiyorum derken ne oldu birden öyle 36 leveliz biz, bu kadar vermese miydin keşke bize XP. Aynen şöyle devam edelim. Bu arada yorumlardan bir tane arkadaş, yani düşük levelde 9 kuyruk gibi bossları keser misin, eğlenceli Olur demişti. Benim de kafama yattı. 36 levelde girebileceğimiz bütün bossları göstermeyi planlıyorum bu bölümde. Ona da bakacağız yani. Şu an gözüm levelde, inanılmaz korkuyorum. Level almasını istemiyorum. Yüzükte göremedim. Nemere'ye geçtik. Aa, ışınlanma yüzüğü çok güzel. Hemen bir XP daha başlayalım. Bizi böyle uğraştırıyorsun ama video da uzuyor. Yapma gözünü seveyim. Başka zaman olsa vermezsin. Daha önce 30 level yapmak için hesapları ne kadar yüzük sandık açtım bir bilseniz. Bak kiyanit verdi. Kiyanit para ediyor diye biliyordum ben bu arada. Gene kiyanit gördüm. Nemere yumurtası gördüm. Güzel, şu an iyi. XP de vermiyor. Canını yerim senin ben. Böyle devam et. Envanter doldu şimdi de aga be. Ulan bir bırakmadın sandık açak ya. Neyse onları da açma, kayıtta açmaya gerek yok. Biz ışınlanma yüzüğünü aldık. Başka kayda değer bir şey var mı? Bakmaya çalışıyorum. Şu kiyanitler para ediyordu diye hatırlıyorum. Başka ustanın ilhamı 20 ortalamalıymış. Başka görebildiğim bir şey yok arkadaşlar. Maalesef Ejder Alevi falan alamamışız. Yumurta aldık bir de. Devam edelim. Bugün bu hesapla beraber tam 70 tane altın futbol topu dönüştürmüş oluyorum. Bence gayet güzel bir sayı. İlk defa aldığın için öyle bir yazı okudu ve altın topu aldık. Dediğim gibi tam 70 tane. Diğer gün, ertesi gün çevireceğim toplar da hazır. Hatta etkinliğe de bir 40 dakika var. Belki bir katılırız ya. Belki futbol topu da kasarız. Hadi devam edelim. Tuğra'yı 3. katta denemek için götürürken karşıma kraliçe örümcek çıktı. Zaten bunu kesecektik dediğim gibi. 36 levelde levelimizin yettiği, girebildiğimiz her yeri denemeye çalışacağız. Kraliçe örümceği de gayet iyi, hızlı kesiyoruz. Ama çok da seri değil yani, bir tık şaşırttı beni. Neyse, kesim sonunda ben bakarım. Daha göstermeye de gerek yok zaten, ne attığını biliyorsunuz. Hemen gidip bir hesabı deneyelim. Evet, 3. kata hesabı denemeye geldik. Hesap canavar abi, hesap çok sağlam. Zindanda her zamanki bildiğimiz gibi. Hemen simyayı açtık. Keskinliği yakıyoruz. Dehşeti de bas. Şöyle Ayaz'ı da çağır yanımıza. İksirleri de bas. Bakalım ateş oranımız kaçmış? Onu da gösterebilirsem. Neredeydi o ateş oranı? Ateşe kar 48 ateşimiz var. Yüksek de değilmiş. Bastım pelerini. Bakıyorum 2K gördüm. Canımız gidiyor mu? Canımız gitmiyor ama hesapta seri değil sanki. Simyası falan da güzel ama çok da seri kesmiyor. Yüzüğü de var. Yani havacı daha seriydi ama tabii bunun statüleri falan CP'de olduğu için STR vermedik. Daha futbol topu da iyi düşüyor ha. Tamam, ben burada futbol topu etkinliğine katılayım. Görüşmek üzere. Eldiven düşürmek için Kızıl Orman'a giderken 80'lik bir metinle karşılaştım. Bundan eldiven düşüyor mu pek bir bilgim yok ama keserken göstermek istedim. Eğer eldiven düşüyorsa yorumlarda onu da belirtin. Bence gayet iyiyiz ya. 36 levelde doğruyoruz yani. Canımız bile oynamıyor. Eldiven atmadı, düşmüyor diye biliyorum. Öyle hatırlıyorum ama emin de değilim. Devam edelim.
Kızıl Orman'ın sonunda Metin ararken dev hayalet ağaçla karşılaştım. Dememe kalmadan öldü. Bundan da bir şey atmıyordu. Ama dediğim gibi 36 levelde bütün bossları kesmeye çalışacağız. Bunu da göstermiş olduk. Mağaran kardeşimizi de sonunda bulabildim. 50 hep çekilişini kazanmıştı kardeşimiz. Ben kovalıyorum, o kaçıyor. Hani Kemal Sunal'ın bir filmi vardı ya, Gurbetçi Şaban. Rahmetliyi kovalıyorlar, sonra da para veriyorlar. O hesaba döndü. Neyse, hayırlı olsun arkadaşa. Gümüş okey veriyor. Teşekkür ettim valla. O da teşekkür ediyor. Ben teşekkür ederim. Hadi o arkadaşın şansına açalım onu da. Ne çıktı? Yank verdi olsun. Devam edelim. İlk 90'lık metnimiz şu anda kesilmek üzere. Kesildi. Bakalım hırsız eldiveni alacak mıyız? Beceri kitabı, kavrama artı 3, hırsız eldiveni atmamış. Keşke eldiven atsaydım be kanka. Bu arada bir bedenselin, bir savaşçının bu şartlarda burada dayanma şansı yok. Gerçekten yani Sura bu konuda benim kalbimi kazandı diyebilirim. Bayağı dayanıklı. Yani savaşçı burada patates olurdu. Bu bile bazen ölüyor. Karanlık koruma güzel. İkinci metnimizde kırılmak üzere. Hadi be, ver bir eldiven be kanka. Kırıldı mı? Kırıldı. Hırsız eldiveni göremedim. Tecrübe yüzüğü attı. Beceri kitabı attı. Eldiven maalesef eldiven gene yok. Unutkanlık attı. Kanka her şeyi attın da eldiven niye vermiyorsun be? Taş korunma. Güçlü beden. Hemen bir metin daha bulduk. Canı da sona geldi. Eldiven aldık mı? Eldiven gene alamadık. Artık bu metinden de düşmezsen kardeşim kayıt almayacağım. Kayıt dışı düşürünce gösteririm. Düştü mü? Hırsızın eldiveni bak sesimi duydu. Tamam, bu kadar. Bu bize yeterli olur. Bir ara gelir gene boş bir vaktimizde bol bol düşürmeye çalışırız. Güzel oldu. Şimdi güzel bir kumarımız var. Ben bir tane Zodyak yay aldım. 39 ortalama, 8 çeviklik, ölümsüzlüğü, yavaşlama şansı da var. 12 won'a aldım bunu. Şimdi bir tane de 8 won'a 36 ort 20 şeytanlı Zodyak yay çekeceğim. Kalan 19, hatta 319 M de var. 22 won'a bunların ikisini artı 8 yapmaya çalışacağım. En az bir tanesini bile yapamazsak battık. İkisini birden artı 8 yaparsak kafadan 50-60 won karımız olacak. Hadi bakalım. Şans bizimle olur umarım. Evet, gerekli malzemeleri ayarladım geldim. Savaşçımız burada, biz buradayız, yaylarımız burada. Bu arada gece vakti sesim kısıksa lütfen kusura bakmayın. Ay ışığı açmak istemiyorum. Umarım bunları pek zorlamadan artı 6 yapabiliriz. Bütçemiz biraz kısıtlı. İkisini de derken artı 5 bile yapmadı. Bu sura bayağı şanssız. Ya parşoyla falan uğraşmak istemiyorum. Direkt bunda artı 6 yapıyorsun. Bizi salıyorsun. Savaşçıyla hızlı 7 ve 8 geliyor. Artı 5 oldun mu sen de çok güzel. Hemen bir 6 ver. İlk altımız tamam. Bunu da 6 yaptık mı savaşçıya geçiyoruz. Maalesef olmadı. Artı 5 oluyor musun? Gene olmadı. Savaş geldi. Ben bunu da artı 6 yapayım. 7'ye ve 8'e deneyelim hemen. Evet, ikisini de artı 6 yaptım. Şu an bunlardan bir tanesini artı 8 yapabilirsek diğeri için çok rahat edeceğiz. Umarım üzmezler bizi be. Önce 39'dan başladım. Artı 7 oldu. Sen de olur musun? Artı 7 oldu. Arkadaş ne yazmış? Hocam Bu düşük level sura nedir yazmış. Yeni videolara bakamadım. Zaman bulunca bakacağım. Hemen döneceğim sana. Hemen döneceğim. Hemen döneceğim. Senin şansına 8 geliyor mu? Ah be. Sen 8 ol lütfen. Sen 8 ol. Kanka yapma. Gözünü seveyim. Yapma ya. Yapma be. Bir kere daha hep beraber artı 7'ye deneyeceğiz. Umarım artı 7'ye tekrar üzmez. 8 deneyebiliriz. Titan pahalı. Maalesef ilkini yaktı. Kanka sen artı 7 olur musun? Oo. Oo, duman ettin bizi. Son 5-6 wonumuz kaldı. Demek zarar etmek de varmış kaderimizde bu zodyak yaydan. Son durumu hemen sizlerle paylaşıyorum. Artı 6 zodyak ve artı 7 zodyak yay var. Şu an bir won paramız bile kalmadı. Yani buradan artı 8 bir tane çıkaramazsak tamamen zarar ediyoruz. Başka deneme şansımız yok. Hemen bu zodyak yayını artı 7'ye deniyoruz. Umarım geçer. İkisini birden 8'e deneriz. Maalesef yaktı. Son kurşunumuz 39 ortalama zodyak yayımız. 8 olması dileğiyle. 8 olması dileğiyle. Ah be. Her zaman kar edeceğiz diye bir şey yok. Bu sefer zodyak yay üzdü bizi. Canımız sağ olsun. Altın futbol topu etkinliğine katılıyoruz. Bu arada element birikiyor. Bir ayın sonunda elimize çok yüklü miktarda won geçecek. O zamana kadar yavaş yavaş farm yapmaya başlayalım artık. Yok artık serisi de biraz gecikecek tabi. Kötü oldu. Bu yaylarda dursun şimdilik. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Günaydınlar. Dün büyük bir zarar ettik. Ben de bugüne pazar kurarak başlamak istedim. Ama kafaya taktım. Yani o yayları basacağım. Bunları da eklemedim daha pazara. Bunları da ekleyeceğim. Şimdi bir arkadaş altın okey falan alacak. O yüzden aktif ediyorum. Bunlar satılsın. Ben biraz para toplayayım. Altın okey çekildi. Ben biraz para toplayayım. O zodyak yayların içinden geçeceğim. Ben kafaya taktım onu. İsterse ben 100 won daha harcayayım. Onlar artı 8 yapacağım. Elimde 14 tane cadı var. Bunları keseceğim. Az önce zodyak yaylar için biraz daha uğraştım. 10 won falan harcadım. Artı 7 bile yapamadım. Gerçekten salıyorum. Attım pazara, satılsın. Bundan sonra daha çok farm yapıp para kasıp item almaya, gelişmeye odaklı oynayacağım. Şimdi bu 14 tane cadıyı bir keselim. Kesim sonunda neler elde etmişiz ben size göstereceğim. Hadi görüşmek üzere. Cadılardan sağlam bir şekilde 10 tanesini kesebildim. 8 tane cennetin gözü kolye, 2, 4, 6, 7 tane de korunma taşı alabilmişim. Dediğim gibi 10 tanesini sağlam bir şekilde kesebildim. 2-3 tanesi sağ olsun bir arkadaş ziyan etti. Geldi uğraştı benimle. Bir tanesini de ben şuraya çıkardım yanlışlıkla. Çok sorun değil. Gene de bu iyi para eder yani. Burada da taşlarımız var. Devam edelim. Alev Kralı kesebiliyor muyuz diye göstermek için Doyum Hıvan'a gelmiştim. Katil metni buldum. Bakalım bunu çok rahat bir şekilde keseriz zaten. Hesap sağlam. Hesabın maşallah var. Dayanamadığı yer yok. Kızıl Orman'a kadar her yere girebiliyor. Levelinin yettiği her yerde diş gösteriyor yani. Metni de keselim bakalım. Sonunda Alev Kralı da bulabildik. 73 level patron, hemen dehşeti yakalım. Önce simya, sonra büyülü keskinlik. Bunlar zaten çağrılı. Çok rahat bir şekilde patates edeceğiz zaten.
Artık bu bossların çok da bir önemi yok. İyi vurdu ha. Çok da bir önemi yok arkadaşlar. İnsanlar eskiden bu bosslarla farmlayarak yani para kasıyordu. Düşük leveller için artık oyun çok da cazip değil yani. Maalesef yüksek leveller parayı kaldırıyor. Düşük leveller için bir güncelleme gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben kendi adıma. Kestik, bu kadardı. Gardiyan'da takılırken arkadaş ticarete bunu koydu. Bir won ver kanka aciliyetten dedi. 8 zeka, 10 blok, 10 da şeytanı var. Bu kafadan 2 won eder. Şöyle yönet diyelim. 2 won'a atalım bunu. Buradan 1 won kar ettik. Temiz para. Şimdi arkadaşım birinden 27 tane cadı aldım. Tanesi 20M'den atıyor. 5.4 won yapıyor. Ben bunları burada keseceğim. Bayağı yarı yarıya katlayacağız yani. Cadıları atan arkadaş yanlışlıkla 4 tane general atmıştı. Ben onları temizledikten sonra ortaya çıktı. PM attım ben de. Şimdi 2 tane daha cadı getirdi. 5 won vermiştik. 40 M de iade etti. 2 tane de cadı attı. 24 veya 25 tane cadıyı 4.6 won'a almış olduk. Bunları da keseyim. Envanter bayağı tıka basa doldu. Bakalım ne kadar kar edebileceğiz. Şunları da kesim hasılatı ve hesaplarız. Şimdi alttan cadılarınız kesilir yazmaya devam ediyorum. Bir arkadaş geldi 18M'den cadısını alacağız. 7 won verdik. Bir dakika. Bugün biraz cadı farmı yapacağız. Şöyle 9M teslim ettim. 8M daha vereceğim. Ticaret açılırsa 8M daha verdim. 18M'den cadısını aldık. Atarsa inşallah. Aynen ilk cadıyı attı. Bir tane cadısı varmış zaten. Tamam gidiyor. Ben 3 tane diğer arkadaşla karıştırdım. Bu arada bir tane daha gelecek var. Yani bir süre daha cadı farmı yapacağım. Bakalım hasılat ne olacak merak ediyorum. 3 tane daha cadı aldım. Şimdi son parayı da arkadaşa teslim ediyorum. Şöyle 8M daha vereceğim. 18M'den aldık bunları da. Herhalde tamamdır. Bunları da keseyim artık hesaba geçeriz. Daha fazla almayacağım. İtemleri bir hesaba toparladım geldim. Kavramaları sığdıramadım. Ufak da bir deprem oldu az önce burada. Bir sıkıntı yaşadık. Şimdi biz ilk partiye 4.6 won vermiştik. Peşine bir cadı aldık 18M'e. Peşine 3 cadıya da 54M verdik. Toplamda 532M para verdik cadılara. Kolyeler tek başına 400M ediyor. Korunma taşları 162M, hız taşları 120M, canavardan koruyan taşlar 50M, öldürücü darbeler 45-50M falan ediyor. Savunma taşları 800K'dan 16M, kavramalar 500K'dan 10M. Kavramaların hepsi burada değil şu an. Toplamda burası 8 won para ediyor. Yani bize bir saatte cadı farmı 3 won kar bıraktı. Kalkanlar falan küpeler de var. Onlar da 50-60M eder. Onları da sayarsak neredeyse 3,5 won karımız var. Dediğim gibi artık farm yapıp item almaya odaklı oynayacağım. Önümüzdeki bölümde de büyük ihtimalle Mitsi seti tamamlamış oluruz. O zaman bu bölümü burada sonlandıralım. Görüş ve fikirlerinizi yorum olarak bildirmeyi unutmayın. Beni mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse. Of course I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to speak, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret.